Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Çok kıymetli dostlar, Asr-ı Saadet'ten 365 Güne isimli eserimizden bugünkü konumuz ibadetlerde devamlılık. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma fa'budhu vestabir li'ibadetih. Hel ta'lemu lehu semiyya. Allah göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona ibadet et ve ona ibadet etmede sabırlı ol. Hiç onun adını taşıyan bir başkasını biliyor musun? An Aişete enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İklefu minel ameli ma tutiqun fe innallaha la yemellu hatta temellu ve inne ahabbel ameli ilallah edvemuhu ve in qalle. Sadaka Resulullah. Hazreti Aişe'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güç yetirebileceğiniz amelleri yapmaya gayret ediniz. Allah usanmaz da siz usanırsınız. Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Davud'u en çok ibadet hayatıyla anmış, bu münasebetle ashabına bazı tavsiyelerde bulunmuştur. Allah'ın en çok hoşnut olduğu oruç Davud'un orucudur. O yılın yarısını oruçlu geçirirdi. Yüce Allah'ın en çok hoşnut olduğu namaz da Davud'un aleyhisselamın o namazıdır. O gecenin yarısını uyku ile geçirir, sonra kalkıp namaz kılar, sonra gecenin kalanında yine uyurdu buyuran Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabından ibadete düşkün olan ve daha fazla ibadet etmek isteyenlere Hazreti Davud'un ibadet hayatını örnek göstermiştir. Nitekim bu sahabilerden biri olan Abdullah bin Amr radıyallahu anh senenin tüm günlerini oruçla ve her gecesini namazla geçirmek istediğini Resulullah'a ilettiğinde ondan Davud peygamberin orucu gibi oruç tut. Davud peygamberin orucundan fazla bir oruç yoktur karşılığını almıştır.
Abdullah, Davud peygamberin orucunun nasıl olduğunu sorunca Resul-i Ekrem bunun bir gün oruç tutmak, bir gün tutmamak şeklinde senenin yarısını oruçlu geçirmek olduğunu söylemiştir. Aziz kardeşlerim, hayatımızın her safhasında olduğu gibi ibadet hayatımızda da mutedil olmamız gerektiğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiye etmiştir. Buradan hissemize düşenler şunlardır. Her şeyin yaratıcısı olan Yüce Allah bir ve tektir. Onun eşi ve benzeri yoktur. İbadette samimiyetle birlikte istikrar yani devamlılık önemlidir. İbadetlerimiz Kur'an'da emredildiği ve Peygamberimizin öğrettiği şekilde yapılmalıdır. Hiç kimsenin Kur'an ve sünnette bulunmayan bir ibadet ihdas etme ya da emredilen bir ibadetin şartlarını ve şekillerini değiştirme yetkisi yoktur. Peygamberler nasıl iyi bir insan, nasıl iyi bir kul olunacağı konusunda insanlığın öncüsü ve örnekleridir. Müslümanın ibadetten uzak kalması yanlış olduğu gibi hayatını tamamen ibadete hasretmesi de yanlıştır. İslam'da ruhbanlık, daimi uzlet ve aşırılık yoktur. Yüce Rabbimiz bizleri her türlü aşırılıktan muhafaza eylesin. Bizleri hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl olarak bilip batıldan da içtinab eden kulların zümresine ilhak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.